Of ya of ya oğlum ya senin yüzünden. Of ana. Şimşek çaktı gördün mü? Şimşek gördün mü? Of ya ya gıcık ya. Vallahi seni kahretmesin. Oğlum hep senin yüzünden ne hallere düştük ya.
Oğlum ya yürü git yürü git ya. Ne senin yüzünden. Hadi hadi ev bu tarafta.
Ya oğlum. Ya bana öyle geliyor ki evi tutardı diye gıcık ya. Ya gıcık ya.
Hadi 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 yürü yürü.
Ya oğlum Allah. Allah. Ana oğlum çok kötü lan. Oğlum şu etrafa bak kapkaranlık. Hiçbir şey görmüyorum ya. Ya. Arkadaşlar. Of of. Çok korkunç çok korkunç. Ulan gıcık. Gıcık o ne? Gıcık şuna bak.
Oğlum ana lan. Aa keşif yaptık keşif keşif.
Ya oğlum sen niye sürekli keşif yaptık diye seviniyorsun? Manyak mısın? Bak iskeletlere bak. Bak bir tane şurada var. O ne oğlum? Lan gıcık. Allah Allah. Bak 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 iskeletlerin kafasında mesele var. Allah seni oğlum senin yüzünden nereye nereye geldik? Ben çıkarım. Bu ne? Hiçbir şey göremiyorum ya. Oğlum ya kaybol.
<laughs> Kandırdım oğlum kandırdım ya. Ne eve gitmesi ya. Bu saatte eve mi gidilir? Keşif yapacağız. Ormanın her yerini inceleyeceğiz şimdi seninle beraber. <laughs>
Ha, lan ya biliyorum ya biliyorum biliyorum bunu. Ya niye kandırıyorsun beni oğlum? Annemle babam bizi çok merak edecek. Sen niye böyle kötü bir çocuksun ya?
Ya sana ne ya sana ne ya. Ben keşif yapmak istiyorsam keşif yapacağız. Allah Allah. Ben senden gün olarak büyüğüm diyorum sana.
Ya ne büyüsün yalan söyleme biz ikiziz ya. Ne yapacağız şimdi? Ha? Ben şuraya hayatta giymem bak. Oğlum resmen tuzak lan. Resmen tuzak bak. 1, 2, 3, 4 tane iskelet var burada. 4 tane. Ne yapacağız? Ha?
Oğlum gireceğiz işte. Bu kadar basit ya. Allah Allah ne uğraşıyorsun? Dışarıdan bekleyelim. Mecburen gireceğiz yani. Yapacak bir şey yok. <laughs> Tahmin ettiğimden daha güzel bir keşif olacak ama. <laughs>
Ya. Ya Allah'ım vallahi ağlayacağım ya. Sen nasıl bir manyaksın ya. Nasıl manyaksın ya. Ya mecburen giyeceğiz gerçekten de ya. Gel hadi gel. Manyak herif ya. Ya bunlar ne yapıyor bu hayvanlar? Oğlum. Lan gıcık hayvanlar bile kafayı yemiş lan. Resmen bize mesaj veriyorlar. Bak giymeyin giymeyin diyorlar. Ne yapacağız oğlum?
Tabii ki gireceğiz oğlum. Ne uzattın ya? Allah Allah. Amma da korkaksın ya.
Ya baksana hırlıyor köpek hırlıyor hırlıyor. Ya Allah vallahi gittim ha. Geliyor musun? Lan gelsene. Oğlum beni yalnız bırakma burada mı?
<laughs> Şaka yaptım şaka yaptım oğlum. Bir geldim tabii ki. Keşif benim işim. <laughs> Hadi hadi.
Ana lan papağanlar da geliyor lan seninle birlikte. Ana. Oğlum gel.
Gel gıcık, Allah seni kahretmesin. Bizi nereye getirdin ya? Lan bu ya ne? Oğlum gıcık gelsene buraya.
Oo oğlum bak bak aşağı bak lan. Of.
Niye ne var ki? <gasps> Allah Allah aşağı düşüyordum ya. Oğlum.
Hop tutmasaydım lan.
Oh ya sakın. Ya ne yapıyorsun oğlum? Şakası mı oluyor lan manyak? Allah Allah. Sakın ha bak. Şuraya geç lan. Manyak herif. Aa yağmur yağıyor. Aşağı lav lan aşağı lav. Aşağı lav. Oğlum bu volkan patlarsa böyle üf. Ya biz neye geldik oğlum ya? Biz eve gidecektik. Neye geldik ya? Gıcık. Gıcık. Gıcık cevap versene oğlum gıcık.
<laughs>
Ne? Bak arkama bakamıyorum. Gıcık cevap ver lütfen, korkudan arkama bakamıyorum.
Patronum sizi bekliyor.
Ne? Allah. Gıcık. Gıcık. Sen kimsin? Sen kimsin?
Davetsiz misafirler varmış. Ben de sizi bulmaya geldim. Patronum sizi bekliyor.
Senin bir tarafın kertenkele mi yılan mı ne o? Ne o?
Çok konuşma. Karnım acıkıyor konuşunca. Tamam mı? <laughs>
Ya ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ya anne baba bizi kurtar. Ne baban yok burada. Biz
Karnım acıkıyor.
Patron dur ama bunu seni yersem patrona nasıl hesap vereyim?
Bak şimdi ufaklık. Havaya doğru bakacaksın ve kurtulacaksın, tamam mı?
<laughs> Ya küçük ya küçük ya senin ya. Ya yaşıyorum acaba? Havaya bak, havaya mı bakacaktım?
Evet, havaya bakarsan kurtulursun. Hadi bak.
Ay, ay, titriyorum, titriyorum. Hani ne oldu? Bu ne? Bu ne? Aa, zehirli ağam, bayılıyorum, bayılıyorum, bayılıyorum.
Of, başım çok ağrıyor. Anne! Bu ne? Bu ne? Ne? Hapishane mi? Oh, bu ölü. Ay, ay, ay. Ya bunlar ne böyle? Neye geldik oğlum? Gıcık nerede? Lan? Lan gıcık nerede ya? Oğlum bu balon kafanın öldüğünde yanında olan şeyler değil mi şu an? Yoksa beni de mi öldürecekler? Allah'ım ne olur Allah'ım. Ana! Bu ne la? Ters maske? Ferited? O yaşlan mı? Baş. Siz ne yapıyorsunuz burada? Oğuz. Oğuz konuşsana Oğuz. Allah, Oğuz'un ağacını dikmişler. Oğuz'un ağacını lan Oğuz nasıl seni buldular, yakaladılar, ağacını diktiler ya. Allah, Ferited de orada. Ferited sen konuşabiliyor musun? Allah, oğlum Ferited de bağlamışlar lan ağacını. Oğlum nasıl oluyor bu? Ters maske de konuşamıyor büyük ihtimalle. Hoş. Ters maske hiç tepki vermiyor. Ya tamam ya, bir daha size soru sormayacağım. Tamam, özür dileyim. Ağzınız kapalı yani, ağzınızı dikmişler. Onu anladık yani, tamam. Oğlum ben peki kimden yardım isteyeceğim şimdi? Senin ağacını dikmişler. Senin de ağacını dikmişler. Bu adam da kendinde değil. Ya abi çok kötü ya. Bizi ne yapacaklar peki biliyor musunuz ya? Biliyor musunuz? Biliyor musunuz ya? Oğuz ya. Of ya Ferited ya, bunlar konuşamıyor ki. Ya Allah sizi kahretmesin. Oğlum buradan nasıl kurtulacağız biz ya?
Patron. Hangisini getireyim patron? Hangisini getireyim acaba? Hangisini? Hangisini? Maskeli olanı mı?
Oğlum la sesler geliyor lan, duyuyor musunuz lan? La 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 yandık la yandık la oğlum, sesler geliyor lan.
Patron, bir tanesinde örümcek kıyafeti var, kendini örümcek adam zannediyor. Onu getireyim mi patron?
Onun tadı çok lezzetli olur patron. Üzülme üzülme Ferited, üzülme üzülme. Ya oğlum bence bir plan yapmamız lazım ya. Ya sizin ağzınızı önce bir açmanın yolunu bulmamız lazım gençler. Yani böyle olmaz ya. Nasıl kurtulacağız, siz daha konuşamıyorsunuz bile ya. Allah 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 Allah. Dur bakayım dur bakayım dur bakayım dur bakayım. Bulacağız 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 bulacağız.
Ya aklıma bir şey gelmiyor ya. Ya ne yapacağız ya? Ne yapacağız ya? Allah'ım. Sen yardım et ya yapayım yani. Burada 3 tane konuşamayan arkadaşla beraber kaldım ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Of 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 of. Ne yapacağız? Ne yapacağız ya? Arkadaşlar. Ters maske. Ferited. O yaştan hepinizi çok seviyorum gerçekten. Hakkınızı helal edin bana. Yani ben de size hakkımı helal ediyorum gerçekten yani hepinizi çok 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 seviyorum gerçekten beyler. Yani buraya kadarmış.
Örümcek kafalıyı getir lan buraya.
Oh, ne lan? O ne? O ne? O ne? O neydi lan? Ha, gördünüz mü?
Hadi çabuk.
Allah! Bu ne lan, bu ne? Patronum deyip duyuyordu bu. Igor muydu ne değil? Patronum deyip duyuyordu galiba. Patronun sesi bu. Patronun sesi. Abi bu patron çok tehlikeli. Ulan bu ne nalet bir adaymış ya. Böyle adam olur ya. Şuna bak, adaya bak. Ipıssız ıp. Şuna bak. Ya hanım seni de yalnız bıraktık ya. İnşallah başına bir şey gelmez ya. Vallahi çok korkuyorum ya hanım ya. Of of patron of gıcık. Lan ya ne yaramaz çocuklarsınız siz ya. Ya siz ne yaramaz çocuklarsınız ya. Ne yaramaz çocuklarsınız ya. Bu ne lan? Papağanlayarak bu saatte ne yapıyorsunuz lan siz? Aldım elime feneri, çıktım yola. Nasıl iştir bu Allah'ım, ne olur yardım et çocukları bulayım ya Rabbi. Bak bak şuralara bak ya. İncin top oynuyor ya. İncin top oynuyor. O ne lan? Ne lan? Buraya bir gidelim bakalım. Yoksa patron, patron! Patron! Gıcık! Aa, ateş yakmışlar ateş. Patron da gıcık kesin bu. Bismillahirrahmanirrahim. O ne lan? Allah Allah. İskeletler ne alaka ya? O sesler ne oğlum? Ne oluyor lan? Allah Allah. Bir geçit meçit mi var? Kapı mı var burada? Mağara mı? Ne bu? Yo, mağara da değil. Hiçbir şey yok bunun içinde ya. Bu iskeletler ne alaka peki? Bunlar çok acı çekmişe benziyor ya. Allah Allah ya Allah'ım. Nasıl bir adaya düştük Allah'ım. <laughs> Çocuklarım yok çocuklarım. Patron. Gıcık. Ya burası. Ya keşke buradan mağara mağara olsaydı ya. O zaman derdim ki lan derdim. Bunlar mağaraya girdi kurtuldu derdim ya. Bu tarafta değiller o zaman. Bu tarafa doğru gitmişler demek. Patron. Gıcık. Ana bu sesler. Patron. Gıcık.